Ya şimdi kamusu okyanus derler buna.
Ne derler?
E, kamusu okyanos.
Aa.
Oh.
Ne demek isterler yani?
Ya Serabidinin lügatıdır bu.
Hmm.
Bu lügatta köklere göre bakılır. Harflere göre değil. Hani elif, ba, cim, dal falan diye Arap alfabesinin sınırlanışıyla kullanılır mesela bir Farsça, Arapça lügat ama bu lügat tamamen köklere göre bakılır. Yani şimdi sen dedin ya böyle, yani mekatip falan, ketebeyi bileceksin kökünü, ketebeye bakacaksın.
Hı. Hı. Ketebeyi bileceksin ha.
Şimdi bu böyle mesela on bin kadar dediler kelime, ben saymadım, saymam da, deveyle ilgili.
Hı. Hı.
Yani devenin on dört yaşında olanı, üç yaşında olanı, dişi olanı, erkek olanı, efendim boz renklisi, ak deve, kara deve neyse. Zaten bedeviler ak develeri kovalarken ee, Abbas falan demez mesela, Abo der belki. Yani mesela kısa isimler kullanır, Yasin der falan. Yani uzun isimler kullanmaz. Bak işte şunu kovala diyor. Beyir, bey, bey, bayırı kovala diyor. Bayır işte tek örgüçlü bir deve. Bayır. İsmini de kısa söyler, deveyi de. Yoksa deve kaçar öyle tarif etmeye kalkarsa. Bu Türklerde de atla ilgilidir. Bizde binlerle kelime vardır. Alaşa mesela, dişi at yetişkin. Ruslar loşat kelimesini ondan almışlar. Bizim haberimiz yok bugün bundan. Çünkü atçılığımızı kaybetmişiz. Bütün bunlar diriltilirken dikkat edilecek şeyler. Şimdi bu böyle. Bu kamusu okyanusa bakmayı bilenler, vallahi benim zamanımda kimsenin gücüne gitmesin. Rahmetli hocam Coşkun Uçuk'un dışında bir adam görmedim doğru dürüst. Ha bir de Adnan Erzi Hoca. Açık konuşayım. Başka çok derin İstanbul Üniversitesi'nde Arapçacı adamlar vardı böyle. Değil mi? Tahsin Bey falan, yani böyle vardı insanlar, onlardır. Tabii ki Abdülbaki Gölpınarlı'dır. Yani sayılıydı bunlar ve bugün bunların kaçının yaşadığından emin değilim. Köklere bakarak bulmayı bilmez. O bilir. O bilirdi. Yani bakamadığım zaman ona sorardım, hemen gösterirdi, öyle öğretirdi bana. Pek öğrendiğime de kani değilim. Fakat şuradan kanaat hasıl oldu ki, dünyada Arapçayla aşık atacak ve fiillerin kullanımında zamanlara göre, kiplere göre açıklanmasında, düzenlenmesinde üstünlüğü olan tek dil Türkçedir. Tamam mı? Şimdi sen bana dedin ki Katip dedin değil mi? Kökü ne bunun? Katip dedin. Sen katipsin şimdi.
Katip, K, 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 katip, kütüp, kitap.
Kökü ne bunun? Hayır. Katibin kökü ketebedir.
Ketebe, evet.
Ketebe yaz. Hatta bu Araplar bu işte o kadar azmışlardır ki Yunanca dolos vardır. Ben anlatıyorum hukuk tarihinde. Şöyle yazılan bir kelimedir esle.
Hı.
Böyle bir şey. Arasından o'lar küçük yazmışmış. Dolos.
Hı.
Bir nevi sadaka gibi bir şey, yardım.
Hı, hı.
Bunu delese diye okuyor bizim Araplar.
Hı.
Delese diye. Delese'den tedlis bilmem ne falan çekiyor gidiyor. Yani adama desen ki dukun nedir desen, dekanın çoğulu dukun dekakin falan diye kavga çıkacak böyle.
Hı.
Yabancı kelimeleri de çoğaltıyorlar. Mesela namus, nomostur Yunanca. Namus diye almış, nevamus yapmış, götürmüş. Şimdi bu katip, ketebe, katip, mektup, mükatebe. Mükatebe korespondans oluyor.
Evet.
Anladın mı? O başka bir kelime. Fransızca'da korespondans oluyor.
Peki kitap?
Yani kitap da ondan çıkıyor. Kitap, kütüp falan, kütüphane gidiyor.
Kütüp. Evet.
Bu, bu çok enteresan.
Peki soru şuydu.
Şimdi bunu Türkçe yapabiliyor musun? Yapıyorsun.
Yapıyorsun.
Katil, maktul, mukatele, öldürüşme.
Maktul. Evet.
Darp, darip, madrup, mudarebe.
Da. Evet.
Bunların hepsinin en saçma şekli bile, yani gü- duysan güleceğim bu da olur mu diyeceğim bir manzarayı bile Türkçe'ye çevirmek durumundasın.
Ha.
Bak, dövdü, dövülen dövüşme.
Peki soru şuydu.
Öldü, öldürüldü, ölen öldürüşme. Olur öldürüşme. Mukateleden bahsediyor mesela şey Ziya Gökalp, etnik grupların birbirini katletmelerinden.
Peki şunu soruyorum. Yani biz bunların kökleriyle beraber bunları öğrenmiyoruz.
Evet.
Öğrenmediğimiz için de çoğul şeyi, çoğul kelimeyi bir daha çoğullaştırmaya çalışıyoruz mesela.
O tabi nedir? Alim, ulema, tacir, tüccar, velet, evlat, evrak, va, ev, ev, varak, evre, evrak.
Evet. Mesela dolayısıyla evet. Yani sormaya çalıştığım şu.
Yani öyle mi? Evet.
Biz bunu direkt Arapçadan değil de İran üzerinden aldığımız için mi bize böyle dağınık gelmiş?
Evet. Tabii, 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 tabii.
Sorun buydu.
Bütün mesele bu.
Ha.
Yani şu demek ki Türklerin Arapça iyi bilen uleması her daim vardır.
Ha.
Fakat ulemalardan bahseden yarı cahiller daha kalabalıktır.
Ha.
Bunları bazen bugün bile edebiyatımızda bile rastlıyoruz. Mesela hanedanlık böyle saçma bir kelimedir. Farsçadır. Hanedan zaten hanedandır. Çaydanlık der gibi hanedanlıktan bahsedilir mi? Meslektaşlarım bile hanedanlık yazıyor, çıldıracağım. Yani hanedanlık nedir kardeşim, olacak şey mi? Hanedan işte.
Royal Family'den yahut herhangi bir okkalı aileden bahsederken kullanacağın kelime.
Hmm.
Bunlar hep bundan ileri gelir. Hanedan.
Peki ama dediniz ki, senin de ilgini çektim bilmiyorum. Arapça ile baş edebilecek e, Türkçedir dediğimiz zaman neyi kastediyorsun?
Evet.
Hoşumuza gitti, gururumuz okşandı.
E söyle bir tane Arapça kelime, ben de Türkçe'ye çevireyim.
Mesela işte yazı, yazmak, yazman, yazışma gibi aynı sistemi kullanarak ilerleyebiliriz.
O yazı, yazman, yazışma, yazan, yazılan, yazışma. Yazışma işte. Sen onu korespondans yapıyor Avrupa dilleri. Yok. Yapamazsın. Öyle kelimeler var ki yani bunlar cümle olur ancak. Anladın mı?
Hmm, hmm.
Olgu mesela, olmuş şey. Id quod factum est diyeceksin. Elinin körü. Yani bu mesela Yunanca'da daha gevrek. Onun için filozoflar eski Yunanca öğrenmek zorundadır. Ve Avrupa dilleri içinde Alman dili, babamın dili değil ama en oynağa müsait olandır. Rusça da öyledir fakat Ruslar bu anlamda felsefeyi geniş olarak yapamamışlar. Yani öyle büyük şeyler çıkmamış.
Niye? Merak ediyorum ben de bunu.
Onu git Ruslara sor hakikaten.
Niye size soruyorum işte.
Yani niye mesela Almanlar gibi oturup da böyle bir takım felsefi tabiri üretemiyorlar?
Ruslardan iyi biliyorsunuz.
Şimdi gelsen itiraz eder. Onlar her şeye itiraz eder. Kendileri değil. Yok.
Peki diğer soru.
Getirsin bana, koysun bir tane Hegel.
Edebiyatı, edebiyatı güçlü, o güçlü olan
Edebiyatın güçlülüğüyle ilmi ve felsefi lügat derinliğinin ilgisi yoktur.
yok.
Tolstoy gibi ükela bile yani hakikaten çok bilgili heriftir ve teşhirden hoşlanır.
<laughs> Ha.
Ya hoşlanır yani herif. Adamın başlıca okuduğu insanlardan biri Belya'ya şey, e, Moskova Tarih Müzesi'nin müdürü vardı. Onu okuyor, çok komik falan diye buluyor. Derinde bir adam. Bu Anna Karenina'ya girerken hatırlıyorsun değil mi? Sana üç sayfa oku babam oku Rusya asillerinin tarihlerinden Dvaryansvan'ın.
Tamam.
Böyle teşhirden hoşlanan adam uslubu bunu okutmaya yeterli ama bazen sıkabilir. Sıkmaz aslında. Her şey böyledir yani. Dostoyevski o kadar kültüre meraklı bir adam değildir, bilgi satarlığa değildir.
Hı.
Okudun.
Hı. Tabii ki.
Hiç gördün mü ukalalık?
Yok.
Kelime haznelerine bak, hangisi daha fazla görürsün.
Tabii ki.
Kelime haznesine göre büyük yazar tespit edeceksin.
Yok.
Yani sence en büyük yazar Tolstoy mu Dostoyevski?
O zaman bütün modern edebiyatı çöpe atmamız gerekir. Evet.
Ha?
Evet.
Evet, bu kadar açık.
Hocam, ee, Ali İhsan...
Yo, modern edebiyatı nasıl suya atarsın? Franz Kafka yani eski edebiyat mı?
Hayır, hayır, kelime, kelime, edebi, kelime haznesine göre, evet.
E işte ondan diyorum. Ondan diyorum.
Evet, aynen.